İstanbul'un tarihi kapıları hazine avı için aralanıyor. Adrenalin ve macera dolu bir takım çalışması sizleri bekliyor. Saraylar, çeşmeler ve anıtlara açılan dehlizleri geçerken elinizdeki harita size rehberlik edecek. Rota boyunca çözeceğiniz her şifre sizi bulmacanın bir sonraki parçasına sürükleyecek. Zamana karşı yarıştığınız bu serüvende sanat eserlerine bir kaşif gözüyle bakmaya başlayacaksınız. Kim bilir, hikayedeki ipuçlarını belki de ilk siz bulacaksınız. Peki hazine sandığının anahtarı nerede gizli dersiniz? Cevap basit. Ekip ruhunda. O halde siz de takımınızı oluşturun ve şehrin sırlarını keşfetmeye başlayın. Keşfedeceğiniz her mekanda kameralarımıza poz verip harika fotoğraflar çekmeyi ve eşsiz anılar biriktirmeyi unutmayın. EDDRA'nın zaman makinesine atlayıp bu tılsımlı yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? EDDRA Hazine Avı Takım Aktivitesi.